Kral Kaybederse 12. Bölüm Fragman Analiz. Kenan bütün dünya Özlem Baran'ı tanısın istiyorum diyerek kamera çekimlerine götürecektir. Özlem ise Kenan'a bir tanesin sen diyerek mutluluğunu paylaşacaktır. Handan ise eski bir dostuyla tekrar karşılaşacaktır. Kenan Fadi'ye bu ne güzellik diyerek iltifat edecek. Ben sana boşuna peri kızı demiyorum diyecektir. Hayat ışığını saklayanları değil, onu dünya ile paylaşanları hatırlar diyecektir. Handan Kenan'ı yine Özlem'le görecektir. Gazeteciler Özlem'e nasıl tanıştıklarını sorunca ortak bir arkadaşımız sayesinde derken Kenan da gülümseyecektir. Kenan'ın iş ortağı gelecek, İskoçya'dan selamlar derken eskiden tanıştığı bir arkadaşı da yanında gelecektir. Handan'ın arkadaşı ise şu an Kenan Baran'ın yüzünü görmeyi çok isterdim. Nasıl bir hayal kırıklığı yaşadığını düşünemiyorum bile diyecektir. Kenan arkadaşına yanlış yerde oturuyorsun, ayağa kalk dedim. Ben benim olanı kimseyle paylaşmam derken gülümseyecektir. Handan ise yemin ediyorum ben artık Kenan'dan korkuyorum deyince Handan Kenan'a çok bel altı vuruyorsun yapma diyerek onu uyaracaktır. Fadi'nin babası gelecek ve senin hiç utanman yok mu diyerek ona kızıp bağıracaktır. Fadi Kenan'dan olanlar için özür dileyecek. Kenan ise yapma bunu kendine diye rahat olmasını isteyecektir. Elini tutacaktır. Handan Kenan'a senin sorunun ne biliyor musun? Sen sevmeyi bilmiyorsun diye kavga edecektir. Özlem ise Kenan'ın ortada olmamasından dolayı onun için endişelenecektir. Özlem Handan'a gidecek. Bak kocanı her yerde arayacaksın diyordun. Tam da söylediğin gibi oldu diyecektir. Kenan ise Handan'a sen oynadığın oyunun bendeki etkisini merak ettin. Kenan'daki Handan ilgisini bitirdim mi bitirmedim mi diye anladığını söyleyecektir. Handan ise yaptıklarımdan dolayı bu kadar mı incindin Kenan diye anlamak isteyecektir. Özlem Kenan'dan her neredeyse çıkıp gelmesini beklemektedir. Kenan bu gizli hastaneye kurtulma umuduyla olmayan çocukları getiriyorlarmış. Başta çok ağladım ama şimdi toparladım diye konuşacaktır. Diğerleri görmesin diye ben bunu öğrendiğim zaman ağlamam geçti, sakinleştim diyecektir. Ama ben tek başıma hayatı yırttım, başarıya ulaştım diyerek kendiyle övünmeye devam edecektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.